What? Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Dark Rider oynayalım. Ama bu başka bir Dark Rider. Sizlerle bunu çekeceğiz.
Büyük Şubat 2-3-4 Şubat'ta Trendyol'da, sen de uygulamayı indir, fırsatları yakala.
Ama reklam girdi. Hemen şuradan tıklayacağız. Tamamdır. Tıkladığımızı göre şimdi arkadaşlar oynayabiliriz. O zaman bunu buraya çekersek de olmuyor. Buradan zıplamaları yapamıyoruz. Şimdi hadi oynuyoruz arkadaşlar. Burası bizim yeni evimiz. Neyse ben hemen Dark Rider'ın eşyalarını çalayım. Bir de en baştan mı ya? Oo, ben o kadar uğraşmıştım ama arkadaşlar. Neyse en baştan ya. Ben oynayayım. Hop şöyle atayım. Ya o kutu nerelere doğru gitti? Kutucuk. Dur bekle. Ben bu işin kapısına çıksam ne olur? Ne? Şimdi arkadaşlar burası Dark Rider'ın evi. Ben niye bu kadar fazla gidemiyordum arkadaşlar? Arkadaşlar Dark Rider böyle de karanlık. Ben bu oyundan çıksam mı dedim? Hayır, bence çıkmayayım. Abi benim bir dişim çıkacaktı ya, niye çıkmadı?
Çıkar çıkar.
Ama acımıyor ki.
Olsun, bir şey olsun. Olsun, bir şey olmaz.
Tamam.
Hadi sen oyna.
Şimdi de arkadaşlar ben başka bir cam kırabiliyor muyum acaba? Dur birazcık alayım da. Hop şöyle bir. Hemen kırdım. Şuradan hemen anahtarı alayım. Şimdi hemen dişi geç. What? Ne yapacağım ya? Öldüm ama o zaten.
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor, bu defa zor.
Ama ya.
Nereden bakarsan bak aynı ki hevesi son, bu defa son. Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim, bir daha yok.
Heh, tamam. Al bunu şimdi buraya. Bas. Tekrardan bas.
Şunu alalım, alta getirelim. Kapat.
Oraya getirirsen de zıplamış iyi olur.
O zaman şuraya getir.
Heh. Ben bu oyundan çıksam mı diyorum.
Hayır hayır, çıkma. Devam et.
Ben başka bir oyuna gireceğim bence. Neyse hadi girelim. Oyuna polis beni yakalar mı arkadaşlar? Şuradan eğilebiliyor muyum? Polis. Polis eğildim eğildim bak. Eğildim bak. Polis. Polis eğildim sen iki mi? Polis bak eğildim bak. İki mi sen? Alsana. Aa! Kudu anahtarcık anahtarcık. Sen neye gelmiyorsun? Açayım. Kapıyı kapatayım arkadaşlar. Polis de bunu atarsam ne olur? Durun bir atacağım arkadaşlar. Şuraya gelince atayım. Polis. Polis. Arkadaşlar ben bu anahtarı aldım ya. Bunun kafasına atarsam ne olur? Şuradaki dedeye. Aa, hiç şey olmadı dedeye ya. Bu nasıl bir dede, hiç görünmez dede mi bu yoksa? Yok. Ya bu niye hiç şey yapmıyor? Paramız var dede. Paramız var. Ne alabiliyorum buna? Buna şuradaki. Evet. Şunu alabiliyor muyum artık? Ya hiç alamıyorum. Param çok az. Benim bak şunu almaya deniyorum. Şunu almaya deneyeceğim. Olmuyor ya. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şapşık çok dede.
Çap çup. Ma la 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 budup budup budup. Kız benim evim. Aa, benim evimmiş. Aa, bu ne arkadaşlar? Herhalde bir tane sandık. Dur ben hemen açayım da şu kapıyı. Ama gitmeliyim, hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. Eğilmeliyim. Şuraya hemen saklanayım arkadaşlar. Ben birazcık şuraya oturayım diyor. Oh, çok rahat be. Dur şuradaki elmayı alabiliyor muyum? Ay çok güzel. Dur ben ayağa çapçuk çuk dedeye gideyim de o bana elma versin. Çapçuk çuk dede. Bana anahtarı verir misin? Şapçuk çuk dede. Teşekkürler şapçuk çuk dede. Bay bay şapçuk çuk dede. Bu ne? Ben kırdım şeyi. Aa, bu da araba tıkılmış. Kimin arabası acaba? Şuradan hemen kutumu alayım da. Neredesin lan? Neredesin o şapçuk çuk var? Arkadaşlar. Şimdi bakın. Yakalayamaz ki beni bu da. Polis abi, polis abi. Ben niye yakalamışsın abica? Ya hırsızlık yapıyorum, yakalamıyor be. Sen ne sen şapşık şık dede. Merhaba bakkalcı amca. Atayım bak sana. Atarım bak. Ha hiçbir şey yok. Şapşık şık dede benim adıma da. Ben miyim amca şapşık şık dede. Bilim ya. Dur bak şurada bir şey gördüm. Ya hiçbir şey alamıyorum. Hemen şuradan çıkayım arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar ben arabayı açsam o bana çıldırtır mı? Aa, arabanın tekeri gözükmüyormuş. <laughs> Hayır. Çok da. Şuraya hemen şuraya koyursam araba çalışmaz mı? Sen ne yazdın oraya? Şöyle tekeri kaplayacağım. Arabanın tekerlerini kaplamam lazım. Çünkü araba beni çıldırttırıyor ya. Ya pis araba. Kutucuk sen niye gelmiyorsun arabanın tekerine? Kutucuk. Evet, tamam. Şimdi ben o kutucuk, benim diğer kutucuğum nerede? Kutucuk. Neredesin kutucuk? Neredesin? İşte buradasın kutucuk. Kutucuk. Sen ne yazdın? Arkadaşlar şimdi arabanın şu tekeriyle kaplamalıyım. İnşallah kaçmaz. İşte kapladım. Şimdi hemen kaçmalıyım. Yoksa oradaki ev sahibi bana kızar. Aa, ben pil almışım bu arada da. Ne ara pil aldım ya? Aa, elektrik şey. Ben elektriği acaba bozabiliyor muyum? Yok, bozamıyorum. Dur anahtarı atayım. Elektriğe. Şuradan birazcık. Şu çitlerin oradan atıp veriyor. Sen ne yapıyorsun? Hemen atayım. Ay yanlış yere attım. Ne yapıyorsun sen? Elektriği bozamadım arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Neyse hadi bay bay. Abone olmayı, kapatmayı unutmayın. Hoşça kalın.